Bugün yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş Salı. Hoş geldiniz. Dün önce C H P Gençlik Kolları Genel Başkanı Cem Aydın'ın evine sekiz polis gönderilip derdest edildi. Gerekçe Özgür Özel'in İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek'le alakalı kullandığı seyyar giyotin ifadesini sosyal medyadan paylaşması. Böyle bir şey için eve bir manga polis göndermek ancak totaliter sistemlerde, totaliter rejimlerde görülüyor. Mansur Yavaş'ın ifadesiyle adeta evde tweet mesajı aranmış. Bu haberin akabinde Zafer Partisi lideri Profesör Ümit Özdağ için başlatılan Cumhurbaşkanlığına hakaret soruşturması duyuldu. Özdağ'ın pazar günkü konuşması apar topar mercek altına alınmış. İlginç husus, Ümit Bey söz konusu konuşmayı Antalya'da yaptı. Profesör Özdağ ile hakaret ettiği iddia edilen Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ikametgahları ise malum Ankara. Bu durumda soruşturma yapılacaksa bile yargı teamüllerine göre bunu sözde suç mahalli Antalya Savcılığı ya da ikamet edilen Ankara Savcılığı'nın yapması gerekiyor. Peki resen soruşturmayı başlatan kim derseniz, hayır, Antalya ya da Ankara savcıları değil, İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek'tir. Bu olay bana yakın geçmişte yaşadığımı anımsattı. Bana da Ankara'da yaşamama rağmen yine Ankara'da olan Cumhurbaşkanlığına güya hakaret ettim denilerek İstanbul'dan dava açılmıştı ve apar topar hapis cezası verilmişti. Peki Ümit Özdağ önceki gün ne dedi de yıldırım hızıyla bu soruşturma açıldı derseniz, söyledikleri özetle şunlar. Hiçbir Haçlı Seferi Erdoğan'ın ve A K P'nin Türk milletine, Türk devletine verdiği zararı vermemiştir. Hiçbir Haçlı Seferi Türk devletinin içine FETÖ gibi casusları sokamamıştır. Hiçbir Haçlı Seferi Türk milletini deist, ateist, Hristiyan yapamamıştır. Erdoğan dönemiyle Türkiye'de deist, ateist oranı yüzde on altıyı geçmiştir. Türk milletinin inancına, kültürüne ve tarihine saldıran tarihi fesli bir deliden öğrenen Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisidir. Yaşanan şey aslında özetle A K P faşizmidir.
Evet, basına açık toplantıda yapılan bu siyasi eleştiri sonrası İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek anında harekete geçti. Zafer Partisi lideri Özdağ soruşturma kararı sonrası korkmadı, ürkmedi, tam tersine meydan okuyarak bu konuşmayı bin defa daha yapmaya hazırım. İster hapse atın, ister kurşuna dizin. Atatürk'ten ve kurduğu Cumhuriyet'ten zerre taviz vermeyeceğiz. Atatürk'e ve Cumhuriyet'e saldırılara da cevap vereceğiz, dedi. Ümit Özdağ bu açıklama sonrası akşam saatlerinde gözaltına alındı, İstanbul'a götürüldü ki bu asla anlaşılır ve kabul edilebilir değil çünkü bu tür soruşturmalarda polis mahallinde ifade alır ve savcılığa gönderilir. Bu arada İstanbul Başsavcılığı Ümit Özdağ hakkında alel acele yaptığı suçlamayı da genişletti. Suçlamaya halkı kin ve düşmanlığa teşviği ekledi. Siyasi parti önderi eleştiri yaptı denilerek akşam saatlerinde yemek yediği lokantada basılıyor, götürülüyor ise bu fotoğrafın okuması Abdülhamit istibdadının bile ötesine geçilmesidir. Bu yapılan Ümit Özdağ'ın iktidarı ne kadar rahatsız ettiğinin de kanıtıdır. Değerli dostlar, dün bir başka soruşturma emrini yine İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek verdi. Bu sefer hedef Ekrem İmamoğlu'ydu. Dünkü yargı panelindeki sözleri sebebiyle hemen şüpheli ilan edildi. Konuşmayı yapar yapmaz, yani aradan bir iki saat bile geçmeden bu karar alındı. Ekrem İmamoğlu'nun suç görülen ifadesi ne derseniz, başsavcı sana söylüyorum, senin evlatlarını bile bu muamelelerden kurtarmak için seni yöneten aklı bu milletin zihninden söküp atacağız. Söküp atacağız ki senin evlatlarının kapısına kimse dayanmasın sözleridir. Evet, bu ifade suç sayıldı, suç görüldü, soruşturma açıldı. İmamoğlu da Ümit Özdağ gibi hiç tınmadı, tam tersine meydan okudu, sözlerimin arkasındayım dedi. İlginç ayrıntı, İmamoğlu'na sosyal medyada destek verenlere de apar topar soruşturma açılmasıydı.
Peki bu olanlar nasıl okunmalı derseniz çok açık. Resmen bir savaş ilanı söz konusu ve de yargı ile sindirme, korku salınma durumu var. İktidar yanı saray herkese gözdağı veriyor. Özgür Özel'in Akın Gürlek için iktidarın Zekeriya Özü demesi ve günü geldiğinde hesap sorulacak uyarısını yapmasından fevkalade rahatsızlar. Zekeriya Öz olayı belleklerdedir. Dünün en kudretlilerindendi lakin bugün sıçan gibi gizlenecek in arıyor. Bu somut örnek haliyle bütün yargıçların gözü önünde ve onları dikkatli olmaya, dikkatli davranmaya itiyor. Zira A K P'nin er ya da geç gideceğini herkes biliyor. Bu durumda yargıyı her olayda kullanmak ve sopa yapmak isteyen iktidarın işine gelmiyor. Bu itibarla yargıya Zekeriya Öz gibi örnekler üzerinden uyarılar yapılmasından rahatsızdırlar ve bu tür operasyonlarla bunun önüne geçmek istiyorlar. Hiç kimsenin yargıyı uyarmasını, hukuku ve Zekeriya Öz'ü hatırlatmasını istemiyorlar. Buna paralel olarak genel bir korku iklimi ihyası, inşası peşindedirler. Söyletme vurun metodunu uyguluyorlar. Zira sokaktan, halktan endişelidirler. Toplumun ekonomik sorunları ve de APO'yu serbest bırakma projeleri sebebiyle burnundan soluduğunu biliyorlar, görüyorlar. Bunlara ilave olarak belediyelere yapılan operasyonlarla Cumhuriyet Halk Partisi'ni karalamaya, gerçek gündemi örtmeye çalışıyorlar. Bütün bunların yorumu ise hep ifade ettiğim gibi Türkiye'deki rejimin fiilen değiştiğidir. Keza yapılanlar aynı zamanda iktidarın bunaldığının resmidir. Belli oldu, Tayyip Erdoğan'ın yeni iktidar oyunu zora ve korkuya dayanıyor. Etkili olur mu derseniz olmaz. Tam tersine muhalefeti, halkı kamçılar. Evet, bu yapılanlarla uyuyan muhalefeti uyandırıp arayışlara soktular. Halk ne kadar ürkse de korksa da salak değildir. Yapılanları görebiliyor, okuyabiliyor. Dolayısıyla olanlar muhalefete mağduriyet olarak yansıyacaktır.
Tam bu noktada bir parantez açıp bir kuşkumuzu da dillendirelim. Ard arda yaşananlar siyasi mühendislik tezahürleridir ve hedef C H P'yi sıkıntıya sokmak, Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ı karşı karşıya getirmektir. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı bugünden açıklanır ve de Mansur Yavaş bu sebeple Cumhuriyet Halk Partisi'nden koparsa, ayrılırsa iktidar bir taşla birkaç kuş vurmuş olacak. Bu itibarla ne olursa olsun Mansur Yavaş C H P'den kopmamalı, Cumhuriyet Halk Partisi seçmeniyle karşı karşıya gelmemeli çünkü köprünün altından daha çok sular akacak. Mansur Bey Kılıçdaroğlu'ndan da uzak durmalı. Artık yüzde yüz kanıtlı Dersimli Kemal de tıpkı Meral Akşener gibi sarayın hizmetindedir. Erdoğan İmamoğlu'na çelme takarsa ki zemin hazırlıyor, Mansur Bey umut adam olmaktan çıkmamalı, yani C H P kitlesini karşısına almamalıdır. Değerli izleyenlerim, sarayın siyasi mühendisliklerinin içinde sadece C H P, sadece DEM Parti, sadece Zafer Partisi yok, İyi Parti de var. İşte İyi Parti'de Konya Milletvekili Ünal Karaman'la Isparta Gelendost Belediye Başkanı Mustafa Özmen ve Kahramanmaraş Çağlayancerit Belediye Başkanı Yemliha Göktaş da dün istifa etti ya da ettirildi ki Ünal Karaman kendi söyledi. Uzun zamandır Tayyip Erdoğan'la buluşuyor, görüşüyormuş. Milyarda bir kuşkunuz olmasın, tıpkı Kürşat Zorlu misali İyi Parti'deki bu istifalarda da Meral Akşener'in payı var. Perde gerisinde o var. Ankara'daki kanaat bu şekilde. Akşener saray adına görev yapmaya devam ediyor ve karşılığını da Cumhurbaşkanı yardımcılığı ya da bakan olarak alacak deniliyor. Bakın eğer böyle bir şey olursa mesela Süleyman Soylu'ya çok güleceğim, zira onun Meral Akşener için söylediklerinin yüzde onunu bile burada ağzıma alsam vallahi yarın hapse atarlar beni. Ez cümle bu şekilde bir kere daha kanıtlandı. Erdoğan resmen muhalif partilere, muhalif partililere çengel atmış durumda. Hatırlayın, birkaç gün önce de Cumhuriyet Halk Partisi Adana Yüreğir Belediye Başkanı'nı A K P'ye davet etmişti. Peki ama bu yapılan milli irade gaspı değil mi? Halkın vermediğini iktidar gücüyle ele geçirmenin nedir tanımı, nedir adı?
Oysa Tayyip Erdoğan'ın güya bütün siyasi sermayesi millet iradesi değil miydi? Şimdi milletin vermediğini başka başka yollarla almaya ve de buna kılıf uydurmaya çalışmasının nedir izahı? Yapılan transferlerle amaçlanan ne derseniz Tayyip Erdoğan'ın iktidarını sürdürmek istemesidir. Parlamentoda üç yüz altmışın üstüne çıkıp dört yüz sayısına ulaşmak istiyor, zira anayasayı mecliste yapma peşinde. Biliyor, halka gidilecek bir referandumda Erdoğan'ın olur alması mümkün değil. Apo'ya af ve sözde barış tülüatı da bundan. Erdoğan için hiçbir şey ölene kadar iktidara kalmaktan önemli değildir. Çünkü iktidardan indiği an sur üflenecek ve hukuk gel buraya diyecek. Bundan ötürü Suriye'deki bataklığa bile zafer diyorlar. Bundan dolayı Gazze yıkılmış, kırk beş bin ceset var. Tayyip Erdoğan İsrail'le Hamas'ı aynı masaya oturttu, bravo diyebiliyorlar. Değerli dostlar, İYİ Parti'ye gelirsek lafı dolandırmayacağım. MUSAVAT DERVİŞOĞLU sinmemeli, meydan okumalı, dik durmalı. Meral Akşener'in içinde olduğu oyunu afişe etmeli. Bu arada belli oldu, iktidar cenahı MUSAVAT Dervişoğlu'nun geçmişi üzerinden hazırlıklar yapıyor ki işaretler alındı. İzmir'de işlenen bir cinayet bağlamında algılar oluşturuluyor ki hedef çamurat izi kalsındır. Aniden Erege Metal'ın sahibi Sezai Rami Özden cinayetini ima eden açıklamalar söz konusu ki bu elbette tesadüf değil. Dolayısıyla Musavat Bey üstünde oyun oynanan değil, oyun bozan, oyun oynayan olmalı. MUSAVAT DERVİŞOĞLU bağlamında bir başka fısıltı da Apo ile sahnelenmeye çalışılan barış masalına suskun kalması için saray tarafından İzmir cinayeti dosyası ile tehdit edildiği, korkutuldu iddiasıdır. Anketlerle belli, iktidar Öcalan olayı ile vurgun yedi ve milliyetçi muhalefeti korkutuyor, sindiriyor, itibarsızlaştırmak istiyor ve bu şekilde etki kırma peşinde. Musavat Bey yarından tezi yok, tam tersine Zafer Partisi ile el ele vermeli, kol kola girmeli, bir cephe oluşturmalı. Aksi takdirde en büyük kaybeden kendisi olacak.
Değerli izleyenlerim, noktalamadan gündemden iki iddia daha. Son günlerde yine dolar patlayacak, elli liranın üstüne çıkacak söylentileri var. Olur mu bilmem, lakin böyle bir şey Türkiye'nin tamamen çökmesi, tamamen bitmesi anlamına gelir ve enflasyon bu şekilde yine yüzde yüzleri, yüzde iki yüzleri aşar. Bu itibarla iktidar buna izin vermez kanaatindeyim. Bir diğer iddia ise Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Kennedy misali A B D derin devleti tarafından öldürülebileceği. Bunu söyleyen Türkiye'nin tanınan, bilinen, aklı başında donanımlı eski önemli bir diplomatıdır. Kaza süsü verilerek böyle bir cinayet işlenecekmiş zira Trump kalırsa Amerika'nın dünyadaki hegemonyası bitermiş. Trump da bunun farkında olduğu için ilk işim Kennedy suikastını aydınlatmak olacak demiş ve milyarderlerle bu sebeple ittifak kurmuş. Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.